Dünyanın en merhametli ordusu Türk ordusudur. Bu çok net yani, açıkça söylüyorum. Aksini iddia eden gelsin. En itinalı, en özenli, en merhametli ordu Türk ordusudur. Yani o kadar özen gösteriyorlar ki sivillere zarar gelmesin diye. Anlatamam yani. Teslim olanın da mutlaka sağ ele geçirilmesi. Mesela yaralananı ellemiyorlar. İsterse vurur, öldürürler. Yaralananı ellemiyor. Mesela yaralanıyor, düşüyor. Yaralıyor, ellemiyor. Ondan sonra onu teslim alıyorlar. <clears throat> O yüzden şu şunu dedi, bu bunu dedi. Bunların hiçbir geçerli olmaz. Türk milleti merhametli, şefkatli bir millettir. Bütün dünyaya bunu gösterdik, gördük. Yani aksini kimse savunamaz zaten. Dünyada ahlak bozuldu. Ama Türk milleti güzel bir merhamet, şefkat özelliği göstererek bütün dünyaya güzel örnek oldu. Ha, sayayım mı? Sabaha kadar sayarım. Ama herkes biliyor. Mesela Kobani'de yaralanan Y P G'li bile Türkiye tedavi etti.
Evet.
P K K'lı terörist. Yaralanıyorlar çatışmada. En kaliteli hastanelere gidip adamlar orada tedavi oluyorlar.
Karşı kendi hayatlarını riske atıp ateş etmiyorlar bir çatışmada.
Ya yani akıl almaz özen göstertiyorlar. Saatlerce, günlerce bekledikleri oluyor sivillere zarar gelmesin diye. Özel harekatçılar hep beş vakit namazında Allah'tan korkan, mümin muttaki insanlar. Asker de öyle. Eksi otuz derecede namaz kılıyor çocuklar. Yani doğru neyse, güzel neyse onu gece gündüz arayan insanlar.